Kurulu ve özellikle de bizleri takip eden işçi emekçi kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla selamlamak istiyorum. Türkiye'yi yöneten saray iktidarının özellikle işçi ve emekçileri aldatmak için yürüttüğü propagandada sevdiği üç tane sözcük var. Çok kullandığı üç tane sözcük var. Bunlardan birisi millilik, diğeri yerlilik, bir diğeri de din kardeşliği. Şimdi ben de sizlere insanca yaşayacak ve insanca çalışacak ücretler için, fabrika hayatı, iş yeri hayatı için mücadele eden, bunun için grev ve direnişlerde olan, eylemler yapan işçi ve emekçi kardeşlerimizin gözünden bu sevilen üç sözcüğün ne ifade ettiğini, ne anlam ifade ettiğini anlatmaya çalışacağım. Bir anlamda yerlilik, millilik ve din kardeşliği propagandasının emek cephesinden karnesini çıkarmaya çalışacağım. İstanbul'un batı ucunda iki fabrika var. Birisi Asplastik, bir diğeri Polonez. Asplastik işçileri 29 gündür, Polonez işçileri ise 91 gündür grevdeler. Diğer ucunda ise Tuzla'da yine iki fabrika var. Bunlardan MKB Rondo ve Target fabrikaları. Onun dışında Gebze'de Mersen, Bursa'da Ekersüt, Kocaeli'nde Bekaert, Soma'da Fernas, Antep'te Akçanlar, Eskişehir'de Sarar, Hatay'da Yolbulan, Çerkezköy'de Elbebant, İzmir'de Lezita ve tabii son olarak da Denizli'de Filida tekstil işçileri. Binlerce işçi kardeşimiz bu fabrikalarda ya grevdeler ya direnişteler, insanca yaşayacak ücret ve çalışma koşulları istiyorlar. Tabii kamu işçileri var. Yüz binlerce kamu işçisi, 1 milyona sayıları varan kamu işçileri İstanbul, Eskişehir, Kayseri, Kocaeli, Sivas ve daha birçok kentte onlar da insanca yaşayacak ücret ve insanca çalışma koşulları istiyorlar. İstanbul'da bulunan Polonez ve Asplastik fabrikası ve grev ve direniş devam eden diğer fabrikaların bir özelliği var. Bunlar özellikle Polonez fabrikası %77 Ürdün sermayeli, %23 yerli sermayeli, işbirlikçi bir sermayedara ait. Diğer bütün fabrikalar ise Fransa, Belçika, Almanya, Avusturya, İsveç gibi yabancı tekellerin, yani yabancı kapitalistlerin ve sömürücülerin sahibi olduğu fabrikalar. Ve bu fabrikalarda grev hakkı, toplu sözleşme hakkı, insanca çalışma hakkı, iş güvencesi, işten atılma dahil her türlü yasalarda 3-5 tane var olan her türlü hak ayaklar altında. Hiçbirisine hiçbir yabancı tekelin temsilcisi olan sömürücü uymuyor. Hiçbirini dinlemiyor. Ama ne oluyor? Onların karşısına dikilen, birliğini oluşturup sendikalaşan, toplu sözleşme yapmaya çalışan yüzlerce binlerce işçi kardeşimizin karşısına jandarma ve polis yetkilileri, yöneticiler dikilip bu yabancı sömürücüleri koruyup onları eziyorlar. Bacaklarını, kollarını kırıyorlar Polonez'de olduğu gibi, gözaltına alıyorlar Fernas'ta, Asplastik'te olduğu gibi. Tabii yerli sermayedarların olduğu fabrikalar da bunlardan daha iyi değil. Yine demiryolu kamu işçilerinin özellikle Kamu işçilerinin bulunduğu fabrikalar, askeri iş kolları, demir yolları, karayolları, sağlık ve diğer kamu işyerlerindeki işçi kardeşlerimiz, on binlerce, yüz binlerce işçi kardeşlerimizin de durumu bundan farklı değil. Özellikle savunma sanayide çalışan on binlerce işçi kardeşimiz düşük ücretleri ve ağır çalışma koşullarından dolayı hak talep ediyorlar. Ama iktidar, saray iktidarı onların karşısında sermayenin egemenliğini perçinleyecek politikalarla ne yapıyor? Onların bütün ucuz emek sömürüsüyle oluşturdukları değerleri Bayraktar'ın ilk yüze girip dolar milyarderi olması için kullanıyor. Ondan sonra da bunun adına yerli milli savunma sanayi diyor. Şimdi bir de son dönemlerde iç cephe kavramıyla karşı karşıyayız. Bir iç cephe kavramı tutturuldu. İşçilerin, emekçilerin karşısında kurulan bu iç cephenin içerisinde kimler var? Valiler var, kaymakamlar var. Büyük kapitalist sömürücülerin hizmetkarları var. Yetmedi, bir de ruhban sınıfının büyük temsilcileri, bir de müftüler, başimamlar geçtiler bunların başına. Ve şimdi işçilerin, emekçilerin karşısına çıkıyor. Yani iç cephe dedikleri aslına bakarsanız sermayenin, sömürücülerin çıkarları için oluşturulmuş bir cephe. Bunun için biz de özellikle Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslüman olduğunu söyleyenlere buradan seslenmek istiyorum ve işçi emekçi kardeşlerimi uyarıyorum. Onların kitabında sizin için yazan tek bir kavram var. Sömürü, daha fazla sömürü, daha fazla sömürü. Vahşice, insafsızca sömürü. Onun için 20 Ekim'de Ankara'da, Tandoğan'da büyük bir miting olacak. Bütün işçi emekçi kardeşlerimizi on binlerle bu mitingde buluşmaya çağırıyoruz. Biz onlarla birlikte olacağız. Hep Ankara'da Beştepe'de saray iktidarı mı iri diri ve bir olacak? Bu kez Tandoğan Meydanı'nda bu ülkenin işçi sınıfı iri, diri ve bir olacak ve bu sermaye terörüne hep birlikte yanıt verecek.
Teşekkürler Sayın Bayhan.